Şey e, kırmızılara dalalım.
Lan lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan.
Bugün sizlerle birlikte
Kırmızı bize geliyor.
Dal dal dal.
Bedwars oynuyoruz arkadaşlar.
Osmanlı'nın.
Bedwars Craftrise. Arkadaşlar yanımda Ceyto Baba var.
Genç yıldızı.
Ceyto Baba var. Atlas'ım var. Bir de ben varım.
Oğlum bu dalgalı men hile ha.
Arkadaşlar
Dalgalı men hile. Dalgalı men hile. Dalgalı men hile.
Arkadaşlar biz normalde girdik. Mikrofonu açmayı unutmuşum ben videoda.
ee, arkadaşlar kayıt almamış. Kayıtta bir sıkıntı olmuş.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada e, benim YouTube kanalım var. Onu aşağıya şey yapacağız.
Evet arkadaşlar. Şey Ceyton'un YouTube kanalına abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı.
Koyacak.
Aynı zamanda benimkine de aynı şekilde. Bir de arkadaşlar Ceyton'un Nimo T V
Oluyor
Lan ne küfür
kanalı var.
ya?
yazıyor?
Ceyton'un Nimo T V kanalı var.
Kanka gir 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 kırmızılar. Osmanlı gelmiş adam beyne.
Ee, onu takip edin. Videolarını izlemeyi unutmayın. Bir dakika.
Aa!
At, atacağım aşağı. Atamayacağım, dur. Aa!
Geliyor.
Kadife bilekli.
Aga adam eski yaptı ya.
Şimdi eceli geldi kanka. Şimdi eceli geldi.
Çık çık çık. Lan çık.
Şimdi eceli geldi. Oğlum siz hayırdır?
Aga siz oyalayın. Siz oyalayın. Ben şey yapayım. Aksiyon sahnelerine giremeyeceğim çünkü.
Opsiyonel.
Opsiyonel.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada benim Nimo T V kanalımı takip ederseniz ve yayınlarıma gelirseniz geceleri arkadaşlar yüzümde bir maske ve o maskeyle canlı yayın yapıyorum.
Aynen onu söyledim. Ceyto.
O yayınları da izlemeye gelebilirsiniz.
Onu söyledim Ceyto. Bir de arkadaşlar genellikle ciddiyim. Ee, Ceyto'nun Nimo T V'nde çok böyle yayınları falan oluyor. Arkadaşım açıyor yani yayın. Onları da takip et.
Girdim. Girdim.
Ne oldu? Geldi mi?
Sen ne yapıyorsun?
Geldi mi?
Geldi mi?
Kanka kanka kanka. Dalgalı meni alsam yeter. Dalgalı men. Aldım dalgalı meni. iki ve bir attım.
Helal lan. <laughs>
Diğerini almadın. Diğerini almadın.
Alamadım kanka çünkü canım azdı mecbur. Onu da
Dur ben diğerini
Arkadaşlar,
alacağız inşallah. Onu da alacağız.
alırım.
arkadaşlar isterseniz e, bir gün şey yapalım.
Köprü yaptık biz köprü.
Arkadaşlar isterseniz bir gün herkes yayın açsın arkadaşlar.
Aga bir dur.
Yani bu üçlü, bu üçlü yayın açsın. Ben o ekranı bölüp bu üçlünün de ekranını yansıtacağım arkadaşlar size. O, o gün öyle bir şey o bir gün yapalım.
Diğeri gitti beyler. Diğeri gitti bu arada.
Beyze beyz. Yo bu nereye gitti lan?
İmzamızı da bırakalım yani.
Ben diğerini öldürdüm.
Ha tamam.
Diğer
Beyler kılıçlara keskinlik geldi mi?
Beyler biz köprü yaptık. Köprü yaptık.
beyler bir gün şey yapalım mı beyler? Sesim geliyor mu?
Ne?
Ha.
Ee, hepimiz bir yayın açalım.
Geliyor geliyor. Fazla beyler demin.
Bana o videoları gönderin. Ben de onu editleyeyim, şey yapayım. Hepimizin ekranını üçe böleyim. Şey, onu göndereyim.
Oğlum direkt e, şey yapalım. Şey yapalım.
Facecam.
Hayır oğlum ekran açalım. Ekran açalım. Şey ekranı yansıtırsın.
Bu arada arkadaşlar bu arada benim yakında Hem kendi şeylerim olacak, videolarım ve canlı yayınlarım.
Aa! Düşüyordum lan. Facecam mi?
Tabii yapabilirsem. Webcam.
Maskeli mi olacak, maskesiz mi Cengo? Ceyto.
Maskeli yayınlar da yapacağım. Her şeyimi yapacağım. Kanka
Maskesiz yapacağım. Maskesiz.
dur, rejoin yapmam lazım.
Maskesiz at.
Yapma.
Maskesiz yapacağım mı lan?
Ha?
Maske.
Maskesiz yayınlarımız asla ama asla olmayacaktır. bir milyon ya abone de belki yani olabilirsem nasipte.
Nasip de varsa.
Nasipte varsa. <laughs>
Ee, bu kadar.
<laughs> Eee bu kadar. Ananı ölüyordum. Bir yana bir yana bir.
Oğlum sen, e, s- senin karakter bug'a mı girdi Melih?
Kimi? Yo.
Az önce benimki bug'a girdi.
Oğlum sen dans ediyor da kaldın böyle dans dans ediyormuş gibi oluyor ama sen yürüyorsun şu an dans ederken yani anlamadım.
Oldu mu? Oldu mu? Bak bakayım bir.
Neredesin? Ha oldu bak, düzeldi şimdi.
Heh. Bir tane hareket yaptım. <laughs> Lan gel dur dur.
Beyze koşuyorum kanka, zümrütlerim.
Lan lan gel.
Zümrütlerim. Zümrütlerim gitmesin.
Sandığa koy ya.
Allah!
Kanka ya sandığa koy ya da en sandığına. Bende de dört tane elmas var. Vereyim şunları sana.
Beyler bende iki tane five şey var.
Al.
Ya kanka şu sandığa koydum zümrüt.
Al, attım attım.
E, isteyen zümrüt alabilir oradan sandığa.
Ee, arkadaş demir zırh çekek altı.
Kanka benim altınlarla ben demir kılıç.
Kaç tane zümrüt var? Lan bir tane zümrüt varmış ben diyorum.
Bende de bir tane var, onunla görünmez silah alacağım.
Aynen kardeşim, beş yüz tane beş yüz tane zümrüt var.
Beyler kaç tane altınınız var?
Ha?
Ya nazar değdirdiniz birader ya.
Beyler ben o zümrütle görünmezlik iksiri aldım. Şey diyorum. Yeşil.
Tamam. Aynen git git.
Yeşilin bede.
Ama kanka beni bekle, beni bekle. Bir de kanka o
Lan
Kanka yeşillerin bed
görünmez
sen oğlum bu bu
nerede? Aa, mavilerin işte.
Ceyto bu bize söylemeden
kanka bizim yani. Bizim base'in karşısı.
Ceyto bu bize söylemeden altına elmas şey giymiş.
Hı.
Kanka geliyorlar.
Elmas pantolon.
Tamam beyler ben mavinin yatağa gidiyorum.
Beyler geliyor geliyor, adam geliyor.
Gelmez. Korkar o.
Korkar o, aynen geliyor bak şimdi uçak geliyor. Kanka ben de aradan onların base'ine dalayım mı diyeceğim de o adamların yatağı tahta bak bal bak en taşı
Ya uçak mı geliyor, helikopter mi geliyor bilmem. Arkadaşlar vuruş şekli falan çok iyi değil mi ya?
kanka en taşı tahta obsidyenle kaplı yatakları.
Kanka ben şimdi yataklarını patlatacağım.
Kanka adamların yatağına baksan sen nasıl patlatacaksın?
Ez yatın aşağı bebekler.
Neredesiniz? Neredesin?
Kanka ben P V P atıyordum, bebek dedim öldüm ama.
<laughs>
Asla kimseye bebek demeyin. Ama yataklarının yarısını yok ettim ha.
Gidiyorum ben kanka, gidiyorum, merak etme ben gidiyorum.
Sen kimlere daldın ki? Kimlere daldın ki?
Ben Kemal geliyorum.
Kanka. Kemal Nom.
Ben Kemal var ya.
Beyler arkadaşlar bu arada yorumlarda Arkadaşlar bu arada yorumlarda kaç F P S aldığını sorarsanız yor-, e, iki bin F P S alıyorum.
Beyler maviler şeyde, maviler yeni bey. Arkadaşlar bu arada ciddi ciddi, hatta bir gün edit şey yaparsak onu da gösteririz. F üçe basar
Adam ya.
Canlı yayın
arkadaşlar.
Oğlum.
Arkadaşlar canlı yayınlara gelirseniz Bedwars oynadığımda görebilirsiniz kaç F P S aldığımı.
Aynen F üç basar arkadaşlar. Hayır lan. Aa vuramadım.
F üç gözüküyor da.
Gel lan şimdi.
Beyler ben bir tane T N T alıp geliyorum.
Kanka ya oğlum bunların yatağı hayvan gibi yine kaplamışlar. Sen kırdın dedin ya. Bunların yatağı hala şeyler.
He he.
Lan oğlum bunlar.
Oğlum T N T falan alın lan. Bununki kal bitmez böyle ha.
Harbi lan T N T M N T alın.
Ben bir tane T N T aldım beyler. Ben diğer base'e geçiyorum, kırmızı base'e. Oradaki altınlarla da ya da demirlerle de ballar mallar
Allah yapma ya. Atlayamadım ya. Beyler
Ne
alır.
benim loot gitti ya.
oldu oğlum? Diego Cebola sen niye öldün?
Kanka loot gitti, aşağı düştüm yanlışlıkla.
Lan!
Bu arada bizim biz bok gibi adamların bede bak.
Ay. Yok oğlum adamlar güzel
Kanka
Bacağımı.
bence.
görünmezlik iksiri lazım bana bak. Adamların yatağına...
Oğlum ben bacağımı bacağımı kat.
Beyler bana görünmezlik iksiri alıp getirsenize ya. Adamlara dalmam gerek.
Er...
Gelsene oğlum. Ay ya.
Geldim beyler.
Böyle bakalım.
Kanka ben buradan arkalarına döneyim base'lerinin. Oradan indireyim mi?
Oğlum oradan da kırıyor bu adam be.
Bey ben T N T alayım mı?
Al kanka al.
Evet şimdi bok dediniz. Ben bir demir set çektim.
Ben çekemedim herhalde.
Kanka bir tane fireball var ya, fireball.
Yoksa çek.
Ondan aldım bir tane, bir tane de T N T.
Oğlum Fireball diyeceğim sandım ya.
Kanka bak adamlarla ben şu an üç ve bir atıyorum. Gidip adamlar şu an benim her etrafımda dolaşıyor.
Ya.
Etrafımda dolaşıyorlar benim.
Oha lan az kalsın düşüyordum, altıma blok koydum.
Beyler taş kılıç kimin keskinlikle aldım onu.
Estetikse yüreğim abi.
Taş kılıç kiminse aldım.
Taş kılıç benim de al. Ölürsem diye. Unutmuşum ama ya ama.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
İstemem.
Beyler sizce sekiz altına e, T N T mi alayım, kılıç mı alayım?
Birisini aldım.
Kanka bence ben, ben de iki tane T N T'miz olsun, adamların çünkü yatağı çok şey.
Kanka. Kanka bak artık yardıma gelin.
Kanka ben aldım.
Ben burada ben burada acı çekiyorum ya yarım saat. Gelin artık.
Lan geliyoruz Allah Allah.
Kanka ben de Aa, mavi geldi, mavi geldi, mavi geldi.
Oğlum
Nasıl geldi? Nasıl geldi?
üç ve bir atıyorum. Nasıl geldi oğlum? Burada üçü de bu base'de bu arada.
Hakikaten gelmiş gelmiş.
Kanka yatak gitti.
Lan.
Ya, yatak yatak gitti.
Yatak gitti. Canı iki.
Aga bence bunlar kaçsak mı, ne yapsak, ne yapacağız?
Alacağım hemen.
Şu, şu an kanka iki iki kişi bana da saldırıyor.
Ha, biri gitti. Biri gitti.
Kanka bak ne olur gelin artık ya. Bak ben burada kriz geçiriyorum şu an.
Kanka ben bir sürü şey alıp geliyorum.
Beyler aşağı düşüyordum ha.
İki five al. Bir tane de şey T N T.
Ben buradan geçiyorum.
Tam söyleyemedim ama.
Mavi, ha, mavi hala orada mı lan?
Mavi kanka base'den, ben base'lerindeyim kanka ama adamlar beni rahat bırakmıyor.
Yok, öldürdüm.
Beyler ben altıma bir tane elmas, ben elmas zırh çekiyorum.
Kanka bende blok yok ya. Tam çek.
Oğlum ne olur gelin bak ben burada ne olur.
Ben burada kendime altıma elmas zırh çekiyorum, adam orada acı
Bismillah.
Kanka birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi.
çekiyor.
Ana! Ah!
Ben burada altıma elmas elmas set çekiyorum, adam orada acı çekiyor.
Beyler kanka T N T kim fırlattı? Ne oluyor?
Ben fırlattım hepsini de.
Kanka ne oluyor be?
Öldüm beyler.
Ateş topu,
Ben öldüm.
ateş topu fırlatıp duruyor bir be.
Kanka bu arada ben canlarımı çok pis
Lan!
Aa!
azalttım.
Kanka, kanka artık benim şansım kalmadı.
Yatağa kaç.
Kanka yok, öldüm.
Aga durun bak. Sakın şey
Hayır.
Hadi be.
yap.
Ya Diego Cebula sen ne yapıyorsun ya orada?
Oğlum nerede bu? Bu nerede?
Lan kanka şunların base'ine dal artık. Biz burada acı çekiyoruz. Sen orada ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu?
Yolcu yapacağım oğlum, bir dur ya.
Kanka dur seni iteyim.
<laughs> Adam gelirse söyleyin ha.
Adam yapmıyor kanka buradan bas. Aa, hepsi yukarıya çıkıyor neredeyse. Sadece iki kişi burada onları.
Oha!
Onlara da tek atarsın kanka.
Kanka üçü de elmas set oğlum, alabilecek misin?
Ah, ah, kanka.
Aha!
Alamayacağım.
Hayır Diego Cebula yapma Diego.
Olsun.
Hadi beyler.
Olsun.
Ama
Aynen ama yine de yani.
Ben ikinciyim kanka, ben iki.
Ben kaçıncıyım?
Hadi lan. Bir tane daha açın. Bir tane daha açın.
Vallahi ama ben ikinciyim.
Beyler arkadaşlar bir oynayıp ondan sonra bitirelim artık videoyu.
Kanka ben kaçıncıyım? Arkadaşlar bu arada benim Nimo T V kanalımı takip ederseniz.
Şaka şaka.
<laughs> Türk milletinin hepsinin ee, Kurban Bayramı mübarek olsun.
Arkadaşlar videoyu şöyle sonlandırmak istiyorum. Aralarında en iyi P V P atan Atlas'la ben varım. Bir de o var. Üçümüz de iyi P V P atıyoruz. Ben şöyle bir şey diyeceğim. Videoyu P V P ile bitirelim. V S ile.
Aa, öyle mi yapmışlar?
Ne dersiniz?
Bence kanka onu ne yapalım biliyor musun? Bir başka videolarda yapalım.
Falan.
O sürpriz olsun.
Ya yok yok.
Arkadaş evet evet.
Videoyu öyle bitirelim. Öyle.
Yok yok.
Videoyu öyle bitirelim.
Yok kanka. Çünkü yok oğlum biz pazarcı mıyız oğlum? Bu ne? Her gelene video çekiyoruz. Yok öyle bir şey. Arkadaşlar çok videolarımız izlenmediği için ben diyeyim beş on yirmi like, hatta At Atlas Ceyto desin yirmi like. yirmi like gelirse arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bana bakın. Bana bakın beyler.
Arkadaşlar yirmi like gelirse
Bunun bana bir sürü mesaj geldi.
arkadaşlar yirmi like gelirse ee, şey yapacağım. Ay, üçümüz birlikte P V P atacağız arkadaşlar. Ceyto bunu çok istiyor çünkü.
Beyler Discord hesabım hacklendi.
Nasıl lan?
Onu bilmiyorum, ben bir sunucuya girmiyorum, kendi kendine giriyor.
Dur lan. He, Discord demişler arkadaşlar, Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın.
Nasıl ya?
Discord ailemize.
Oğlum sen bir bota yetki verdiysen o, o yüzdendir.
Arkadaşlar bu arada benim de Discord'um olabilir. Kanka aman. LOL Games diye bir tane sunucuya giriyor ama.
Sen LoL mu oynuyorsun?
Yo.
LOL Games mi? Virüs lan o.
<laughs>
Ehe.
Ciddi mi virüs o?
Ben arkadaşlar sarıdan nefret ederim. Az önce sarıyla girdik. Abi adam kale dikmiş, kale kale.
Neden sarıdan nefret ediyorsun? Harbi ya.
Hakikaten.
Video çöp oldu, kayıt.
Aa bak Google Chrome sıfır var sarıda. Neden lan? Google Chrome sıfır mı? Kanka daldım ben yataklarına birader ya. Bakıcımız var.
Hangi sarıya mı girdiniz?
Bakıcımız var. Bakıcımız var. Bakıcımız var. Bakıcımız var. Bakıcımız var.
Kanka yatak açık, yatak açık.
Lan olamadım. İki kişi bana daldı.
Kanka yatak açık ya.
Kanka sarı takımın yatağı kırıldı zaten. Boş ver.
Beyler ben bu botun yetkisini nasıl alabileceğim?
Aaaa,
Kanka ayarlara gireceksin Discord'un, sonra yetkilere bak.
hangi bu?
Dur yetkiler mi neydi?
Aa, aynen yetkiler
Kanka bak
Beyler.
yetkiler.
şeyde yetkili uygulamalar, yetkili uygulamalar.
Ha, yetkili uygulamalar, yetkiyi kaldır.
Ha orada kanka şüpheli olduğunu düşündüğün yani bütün botları kaldır kanka oradaki.
Kanka ben Marple'ı falan hatta kaldırdım.
Kanka ben de ne kadar bot.
Ben Marple'ı Marple'ı falan kaldırdım ben. Onlar çok şey.
Marple bir şey yapmıyor da kanka. Böyle virüslü botlar oluyor bazen. İşte hesabına yetkisi olanlar.
Ya ben, ben Marple'ı neden kaldırdım söyleyeyim.
Aha.
Çünkü e,
Sildim.
Google Chrome dalıyor. Ananı. Kanka bu kırmızılar yine geliyor. Çıldıracağım ya.
yatak kapladı.
Abi bize niye hep kırmızı? Bize ghostluyorlar mı oğlum? Bu arada arkadaşlar ghostlamayı bilmeyenler için açıklayayım. Ghostlama yani bizim maçımıza kendi kendini denk getirmeleri yani. Aynı anda başlatıp aynı anda şey yapmaları. Öyle arkadaşlar.
Kanka şu an efsanevi bir şeyler oluyor ya. Kırmızı yeter.
Ha düştü bir dakika.
Ben sarıyla P V P atıyorum.
Helal helal be.
Ha sarı düştü.
Önümden çık, göremiyorum.
Kanka ellerin.
Sarp bu bizim egg lan.
Ha sarıların yatak yok.
Yok.
Yok yok kırma boşa. Hepsini
Kanka sarılar geldi.
Aga alırsın lan, bir kişi
Oğlum
Nasıl geldi oğlum?
sarılar geldi.
seni var ya.
Sarılar geldi
Aa
Sarılar
diyor lan.
aldım.
elendi.
Kanka sarılar geldi diyor.
Elendi. Bitti.
Sarılar geldi diyor. Sarı bir kişi lan.
Kanka el, eledim ama. <laughs>
Kanka ben senin eleyeceğin takıma.
Bence büyük başarı.
Oğlum sarıyı ben tek başıma eledim.
Arkadaşlar bu videodan sonra herkes editleri doldursun.
Ha o da doğru, o da.
Ceyto şey yapın. Neydi onun adı ya?
Ceyto Baba Piro edit.
Ceyto önce Sait. Ceyto önce Sait.
Ceyto hayır hayır arkadaşlar şey yapın. Ceyto Baba Piro edit.
Ha. Beyler benim editim yapın vuruşlarımı.
Kanka seni görüyorlar mı Allah aşkına?
Hakikaten oğlum ben seni hiç çekmedim ha.
Ya beni oğlum videonun içinde vardır ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce biz bir maç yaptık. Galiba kayıt almış mıydık o maçta?
Evet evet sonradan girdik hatta.
E, hangisi mavilerin olduğu mu kapıştığımız?
Hayır, ben altı kill aldım.
Yok onu açmadık, onu açmadım.
Ha ha.
Arkadaşlar altı kill almıştım. Bunlar her zamanki gibi mızıkçılık.
He lan yok lan, onu aldım.
Bir numara.
Onu aldım.
Ya hayır be oğlum ben normal dedim, helal olsun dedim.
Ben de dedim.
Nasıl satayım?
Onu aldım, onu aldım.
Bir edit yaparsanız arkadaşlar.
Kanka şey değil mi? İkinci oldu.
Oğlum videoda yok ki.
Kanka ikinci oldum değil mi?
Ehe o.
Aga dikkat et, kırmızı her an gelebilir ha.
Aldın mı? Arkadaşlar bana bazenleri çok görüyorum yani.
Ne oluyor lan?
Ara bazenleri diyorlar ki senin bana diyorlar kanka bir dur ya.
Vur lan baba piro. Yeşil eleyeceğim.
Bana çok diyorlar senin yaşın çok küçük değil mi?
Ha.
Sen nasıl yayıncısın?
Arkadaşlar ben on yaşından beri yayıncılık yapıyorum. Yani böyle bir kariyerim önceden olmuş.
İki yıldır yani.
Evet, iki yıldır yayıncıyım.
Lan bu mavi kim?
Arkadaşlar, arkadaşlar bu işler, arkadaşlar bu işler yani yaşa göre bakmıyor.
Ha tam mavi bizdik zaten değil mi lan, doğru.
Yani çok küçük YouTuber'lar var ama mesela kaç abone, öyle değil mi?
Melih var. Melih Kalkan.
Aynen. <laughs>
Öldü ama Allah rahmet eylesin.
Bak altı
Onu, onu çektim, onu çektim, onu çektim. Şey yapsınlar. Say, edit yapsınlar, edit. Side edit veya komik edit yapsınlar ona.
altı altı zümrütüm vardı be.
Over
Senin ben
Ay yeşil geliyor oğlum,
over.
elinin oyunu.
siz ne yapıyorsunuz? Yeşil yeşil alo.
Yeşilin canı çok az. Yeşili bana sal.
Ee, üç kişiler oğlum, üç.
Abi biz kaç kişiyiz?
Gelin oğlum. Gelin lan ananı.
Aa gitti. Es.
Aa birisi gitti.
Bizim base'deler mi lan?
Beyze gelin. Beyze birisi geldi. Birisi geldi. Aa yemin ederim.
Ah, ah. Allah hacca gideceğim.
<laughs>
Oğlum bu çocuk niye hep sona kalıyor ya?
Oğlum bu çocuk bu çocuk bu çocuk hep alakasız yerlerde geziyor ha.
Kanka.
Lan yürü. Yeşilin base'ine gidiyorum, sus.
Oğlum birisi var ama Beyz'de.
Olsun, öldürürüz.
E, uy elmas set. Baba Piro.
Evet elmas set, elmas kılıç, elmas zırh.
Aha. O P V P S. P V P S.
Kes oğlum hadi kes oğlum. Kanka bak çaprazdan kesersen oğlum.
Kesemeyeceğim.
Zor oldu.
Beyler buna önce önce Sait yapın, önce Sait. One Sait yapın, one Sait, one Sait.
Aga kesemedik ya.
Buna one Sait yapın.
Beyler.
Sina
Arkadaşlar ee,
Ben çok da
şey var ya.
gelin.
biliyorum.
Herkes lobiye gelsin ve
Be, başaramadık abi.
evet arkadaşlar. Bugün böyle bir video çektik.
Videoyu V S ile kapatın. Arkadaşlar bugünkü videoda sonunda kanalıma abone olun. Sonra her şeyi yapın.
Böyle geçti arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar dansıma bakın. Arkadaşlar dansıma bakın.